Günaydın herkese. Önceden böyle tava görüntüsüyle çok video başlatırdım. O geldi aklıma. Annemleri yolcu ettim. Oğluşu uyuttum. Saat on buçuk. Umarım güzel güzel uzun uzun <laughs> şöyle on ikiye bire kadar uyur da ben de işlerimi hallederim. O uyanıkken şey yaptım zaten. Annemleri yolcu ettim. Geldim, salonu bir toparladım, süpürdüm. Halısını kaldırdım. Robotu açtım. Salon okey. E, mutfağı da dün güzelce silip halısını yerleştirmiştim. Bugün sadece süpürmem yeterli olacak. Yani olmaz da işte çocuk olunca yeterli oluyor arkadaşlar. <laughs> Odaları biraz toparlamam gerekiyor. Yatak odasını bir elden geçirmek istiyorum. Ya bilmiyorum ne kadarını yapabilirim. Hani <clears throat> şimdi tost makinemiz bozuldu arkadaşlar. Yani çok üzgünüm. Bozulmadı da bir sıkıntı var. Dumanlar çıkıyor. Yani onu aslında yapılabilir. Bahadır'a bir yap dedim ama ya da firmaya götür. Firmadaki hani bu işleri işlerden anlayanlar oluyor, çalışanlar falan. Onlar yapsın dedim. Daha götürmedi. Çaresine bakmadık henüz. Ee, canı da tostvari bir şey istiyor. O yüzden böyle sucukları doğradım. Heh. Şöyle bir değişik tost da değil, başka bir şey de değil. Bir değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu kadar bir ekmek var zaten evde, başka ekmek yok. Şu ekmeği de ikiye böleceğim. Bir yandan ekmeği ısıtacağım sucuklarla beraber. En son kaşar da eriteceğim. Bunlar böyle kalsın. O arada ben de şu annemin yaptığı üzüm hoşaflarından e, azıcık kalmış. Şimdi bunun aynı e, derecede su ekliyorum. Biraz daha geçebilir. E, isteğe bağlı şeker ekliyoruz buna. Kombinin yoğuşma borusu çıktı. Ve şu an dolabın içi su. Ay çok sinirim bozuldu şu an. Bunu böyle çalkalıyoruz. Şu su işlerini halletmem lazım. Neyse arkadaşlar. Müdahale ettim bir şekilde. Bunlar ne durumda? Bunu da altını kapatmıştım. Üstüne kaşar ekledim bunları. Ekmek şurada ısınsın içi. Kaşarlar da burada eriyiversin.
Evet, diğer ekmeği de bu şekilde gördüğünüz gibi bütün tavadaki kaşarı, yağı aldım. Böylece güzel bir ekmek arası yapmış oldum. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Arkadaşlar başıma gelen şaka mı? Şaka mı? Ben bu halıyı yeni yıkadım. Dün akşam bir buraları sildim, serdim. Şaka mı ya? Ay inanılmaz sinirim bozuldu. İnanılmaz sinirim bozuldu. Bütün üzüm suyu döküldü. Ekmek yağlıydı ya, ellerim yağlandı, bardağı tutamadım. Ay çok bilmiyorum, çok kötü başladım güne. İnşallah günün devamı <laughs> güzel geçer ama. Aa. Arkadaşlar Akif uyandı. Onu tekrardan e, geri uyuttum. Emzirdim daha doğrusu. Tekrardan geri uyudu. Şimdi e, emzikle emmeye alışkın, emzikle uyumaya alışkın olduğu için emzik hayatımızdan çıkınca ne oldu? Tabii ki de emerek, yine de hani emerek uyumak istiyor. Dolayısıyla bu da beni bir tık e, zorluyor. Neyse emzirdim, tekrar geri uyudu. Hatta yanında yattım. Uyurken bayağı bir emzirdim. Şimdi şöyle iki tane patlıcanım var. Geçen hafta pazardan sadece iki tane patlıcan almıştım arkadaşlar. Ee, kızartarak yapacağım. Normalde kızartmıyorum da bu seferlik e, böyle yapayım dedim. Şöyle kare kare e, doğrayacağım. Küp küp doğrayacağım patlıcanlarımı. Bir de ben patlıcanları arkadaşlar şey yapmıyorum çok. Çok değil, genelde yapmıyorum. Suda hiç bekletme huyum yok. Hani acısını almak için suda bekletiliyor ya. Yani suda bekletince bütün suyu e, içine çekiyor. Ve sonra şey oluyor. Kızartamıyorum yani. <laughs> Çok sıçrıyor, çok şey oluyor. O yüzden ben hiçbir zaman yazın zaten acı olmuyor patlıcanlar da hani bence mevsim olduğu için. Kışın da zaten çok nadir yapıyorum. O yüzden ee, yapmıyorum yani, suda bekletmiyorum. Şimdi yağı iyice kızar, kızartırsak zaten çok az yağ çekiyor. İyice kızarttım yağı. Ya tencerem de bayağı kirlenmiş bu arada. Hani kusura bakmayın, <laughs> karşınıza böyle kirli bir kızartma tenceresi çıktım ama <clears throat> uzun zamandır fırına ve fırının içindekilere e, ilgi gösteremiyorum. E, onları da bir ara yapalım sizle. Bu hafta bir müsait zamanda yapalım beraber. Ne dersiniz? Şimdiki Yapacağım kıymalı güzel bir yemek. Eğer içime sinerse yemeğin boyutu, yani yeterli gibi gelirse gözüme kayınvalidemleri çağıracağım. Fazla patlıcanım yok işte, dediğim gibi iki tane var. Şöyle. Şu kıymaları hep böyle e, dört tane çizik atarak saklıyoruz arkadaşlar kurbandan sonra. Çok iyi oluyor. Böyle mesela ben şu an iki parçasını alacağım. Şunu alayım, bu daha kalın. Bu geri buzluğa gidiyor. Lahanaları çıkarttım arkadaşlar. Şu lahanalarla birazcık saplarını keseceğim ya. Güzel bir lahana çorbası yapalım. Kızım istiyor kaç gündür. Bunları yıkayıp yıkayıp doğrayacağım ince ince. Arkadaşlar hızlı çekimde bayağı bir şeyler yaptım ama ne kadarı göründü bilmiyorum. Soğanımı, kıymamı kavurdum, salçayı ekledim. Patlıcanları ekliyorum. Artık uyandı ama ağlamadığı için şu an yanına gitmiyorum. Kendi kendine bir şeyler yapıyor yatakta. Fırsattan istifade ben yemeğimi tamamlamaya çalışıyorum. Tuzunu, baharatını, suyunu ekleyeyim. Toz biber, karabiber ekledim. Evet, sesi çıkmaya başladı Akif'in de. Artık gel anne diyor bana. <laughs> Şimdi suyunu ekleyeyim, kapağını kapatayım, hemen komşumun yanına gideyim. Bu arada lahana çorbasının da malzemelerini hazırladım.
Bu su az gelecek. Büyük ihtimalle sonradan az daha ekleyeceğim ama şimdilik şöyle bir pişsin. Lahana çorbası içinde patatesleri doğradım. Ee, soğanı bir tık kavurdum. Ee, bulgurumu hazırladım. Yıkayacağım şimdi. Ee, burada da lahanayı haşladım. Bir taşım haşlıyoruz gazı çıksın diye. Bir de barbunya çıkarttım bozuktan. Malzemelerimiz bunlar. Mısır ekleyeceğim. Ama onu haşlanmış alıp direkt ekleyeceğim. Şu an yok çünkü elimde. Pişme aşamasında ekleyemiyorum.
Ya benim güzel oğlum. Güzel oğlum, bırak, o emzik değil onlar. Sen unutmadın hala emziği anneciğim. Güzel suratlım benim. Aşkım. Bebeğim. Emerek uyudun. Gazlar var şu an içinde. Nasıl çıkacak bu gazlar? Bu gazlar nasıl çıkacak tontişim? Tontişim benim, günaydın. Günaydın annem.
Spor saatimize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Odanın dağınıklığının kusuruna bakmayın. Bugün Akif Bey ile beraber bu odamızı da temizleyip düzenleyeceğiz. Ama öncesinde uyku sonrası spor saatimiz. Hazır mısın anneciğim? Gel, nasıl yapıyorduk? Gel bakalım. Aferin. Ama oraya bakarsan yapamazsın. Hiçbir zaman rakiplerinde gözün olmayacak. Her zaman kendi başarılarına odaklanacaksın. Başkaları senin gözünü şey yapmasın, meşgul etmesin. Yoksa başarılı olamazsın ve hedeflerine ulaşamazsın. Her zaman hedefin kendin olacak. Anlaştık mı? Gel. Hop. Hop. Yoksa başarılı olamazsın. Ne oraya bakıyorsun? Gel. Aferin sana. Tamam, tamam. Bunu anladığım kadarıyla yapmak istemiyorsun. Dönme çalışmalarımız. Dönme çalışma. Ver. Hop. Kız bu çok tatlı kız. Kız bu bana mı tatlı geliyor? Bunun vücudu, tipi mipi bu, bu tam böyle topaç. Bu bir böyle topaç gibi bak. Bak tam böyle bak, seviyorsun bunu, sıkıyorsun. Bak buraları, bacakları kalın. Bak vücudu şişko, buraları böyle kalın. Şu ensesi kalın. Bunu böyle buraları bak, buralara etli etli, buralarını sıkıyorsun. Buralarını sıkıp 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 seviyorsun. Kimi seviyorum ben?
Arkadaşlar lahana çorbasının her şeyini koydum, tamam mı? Tam ağzını kapatacaktım züppenin, iç yağ koymadığım aklıma geldi. Hemen iç yağını şöyle bir tavaya aldım, eritiyorum. İyice eriyecek bu, böyle yakacağım bunları. Sonra komple içerisine atacağım çorbanın. Bunlarsız bir lahana yemeği düşünemiyorum ben. Ee, bu böyle kuyruk yağı değil. Ee, bunu Karadeniz'de var galiba bu. Hayvanın böyle iç yağı diyeyim. Babaanne bunları böyle günlerce suda bekletiyor, yıkıyor. Böyle bembeyaz çok güzel bir yağ elde ediyor kurbandan sonra.
Dolayısıyla biz de böyle lahana yemeklerinde kullanıyoruz. Bence çok da güzel kokuyor. Hani kimisine ağır gelebilir kokusu ama biz alışkın olduğumuz için seviyoruz. Böyle yanıyor bunlar şimdi. Yemeğe ekleyeceğim bunu. Kulaklarım mavi, onları severim. Sen de sever misin? Sever misin Akif'im? İki ayağım var, dans ederim. Hadi dans edelim. Yuppi. Aşkım ya, mimiklerine aşığım anne. Hemen uzadı saçlar. Hemen uzadı saçlar. Isındı ve mini minnacık örümcek yine duvara tırmandı. Arkadaşlar aynı şarkılar, aynı oyunlar, aynı oyuncaklar. Şimdi Nefes'te de bunları yaşadım ya, şey gibi hissediyorum. Bildiğin filmi tekrardan <laughs> izlemek gibi hissediyorum. Size. <laughs> Ve bütün her şeyi ezberlemişim falan böyle. Yani her türlü tepkiyi biliyorum. Çok çok ilginç ya. İkinciye çocuk doğurmak. E bunun üstüne bir ara sizle konuşalım. Kolaylıkları, zorlukları. Hani böyle ikinci çocuk isteyenler varsa, aklına soru işaretleri varsa, böyle bana sormak istediğiniz şeyler varsa, tabii ki herkesin hikayesi farklı ama varsa sormak istedikleriniz yazın. Böyle bir dahaki vlogda mesela yarın video çekerken ben gelen e, yorumlara karşı şey yapayım. E, bunları açıklayayım. Bunları konuşalım. Nefesi okuldan almaya geldim. Gel.
Yine var.
Tamam, baştan başla. Yağmur yağıyor ama. Çok vaktimiz yok. Hemen gidelim. Aferin kızıma. Hadi gel. Gel prensesim. Ben video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar devamını. Şöyle. Seni çekmiyorum. Çorba nasıl olmuş Bahadır?
Efsane olmuş.
Afiyet olsun. Lahana çorbamızın son görüntüsü böyle. Silor yaptım. Dünkü mantarı çıkarttım.
Ay ne kadar tatlı.
Böyle makarna kavurdum sizden sonra. Şurada kıymalı patlıcan var. Sos falan çıkarttım. Soframız böyle arkadaşlar.
Hmm.
Bir de Bahadır e, mısır ekmeği aldı. Ben yapacaktım ama mısır unumuz kalmamış. Fırından aldı. Güzele benziyor bu da. Ben yemiyorum bundan gaz yapar diye.
Mor söyleyeyim.
Böyle yemeğimizi yiyoruz.
Seni. Seni yeyiz.
Seni seni.
Yakalayız yakalayız. Yakalayız yakalayız. Yakalayız yakalayız. Bize gülmüyor değil mi? Size gülmüyor.
Halacığım. Aşkım. Oğlum ya. <laughs>
Şapşik olan bize gülmüyor ya.
Koca surat seni.
Bize de girsin. Bize de.